Selam dostlar.
Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün
Bir dakika dur. Uzun aradan sonra.
Abi ben anlamadım.
aynen beraberiz gördüğünüz gibi. Şimdi burada bomba cezalarımız var. Şimdi buradan sırayla seçeceğiz. A'dan Z'ye şiddetli cezalar var. Hiç kaçırmayın, devam edin. Şimdi başlayalım.
Adetten de bir karıştıralım ya.
Tamam, karıştır hadi bakayım.
Tamam. İlk kim be çekiyor?
Sen.
Saat taş kağıt makas.
Ya ben de şans yok ki kardeş.
İlk sen.
Ya Allah bismillah.
Başlayalım.
Kim ne seçtiyse kendini uygulayacağız.
Hadi bak kaderini uygula.
İki kere vur.
Gel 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 gel.
Ya böyle şansa ya. Vur bakayım.
Of erkek ya.
Aa.
Tepsiyi bir düzelteyim dur.
Bir düzelt. Oğlum bak.
Tamam düzelt.
Sıkıntı çekmiyoruz.
Diyelim hadi. Lan bu böyle etmem lazım hadi ki.
Vur. O nasıl ne yaptı ya belli değil ya.
Dur dur kafam karıştı.
Hadi bakalım.
Dur ha.
Hadi.
How.
Al kırdım kırdım.
Ah.
Yarıldı galiba dur kayak.
Oğlum. Bak
Ne kadar komik.
hayvan gibi vurma.
Yavaş vurdum ha. Paul. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kafasında sorun yok ama tepsi yamuldu.
Oğlum buraya vur. Ben bunun intikamını alacağım.
Bir tepsi borçlusun bize.
Tabii efendim.
Şimdi gör set. Set. Seçelim bakalım. Ha ne çıktı ne?
Ayaklarından tutarak 4 tane şınav çek.
Ya bu ne ya?
Arkadaşlar bu bana ödül zaten. Ben sporu sevdiğim için.
Geç tamam geç geç. Geç bakalım.
Burada bir anlatayım ya.
Tamam anlat anlat. Bak şimdi onlar görecek. Koy ellerini. 4 tane. Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi.
Dur lan götürme beni dur.
Tamam.
Heh, dur lan çekeyim.
O yana da yana da sen.
Lan çektim de.
Oğlum çek. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan gitsene.
Lan dur düştüm.
Ya bu mu?
Lan düştüm dur dur dur.
Tamam dur. Hadi çekiyoruz.
Lan dur. 1 2.
1, 2, 3, 4.
Lan dur düştüm.
Hadi.
Lan bırak.
Tamam bıraktım ha.
Ya.
Evet bu da güzel bir ceza. Ha, ödülü gördün mü ödülü?
Ellerime bak ya.
Şimdi ben seçiyorum.
Ah.
Uçan tekme at 2 kere. Oo.
Gel abi gel.
Ben atıyorum. Sen ne atıyorsun? Sen cezanı çektin ya. Manyak ya bu mal.
Bana söyleyeyim. He.
Bu mal mı ya? Geç şuraya.
İki defa ben ceza çekmiş söyleyeyim, bu da söyleyeyim.
Sırayla da kim ne seçtiyse onu kendin uyguluyoruz. Anladın?
Allah Allah. Bir yerde bir yanlışlık var.
Bir. Ah, güzel ya. Bir daha dur. Öyle dur bir de üstünden zıplayacağım. Dur bakayım şöyle. Eğil biraz.
Düşeceğiz ha.
Oğlum o kadar zıplayamam dur. Kızım alayım da.
La dur düşerim bak.
Üstünden zıplayacağım dur.
Ha üstünden mi zıplayacağım? Deme öyle de.
Oo.
Tamam tamam bu kadar yeter.
Oo.
Çok yeter. Çek.
Sen daha sıra sende.
Oğlum hep ben cezayım bu nasıl söyleyeyim?
Oğlum sen mal mısın? Çektin.
Ya ben sana ne anlatayım? 2 tane ben cezayım şöyle.
Evet. Evet koyun oraya. Dur tamam. O zaman bana vuracak tekmeyi tam özünle. Bizim şalterler karıştı.
4 tane vuracağım sana şimdi.
Tam vur.
Aa.
Acımadı ama fazla.
Acımadı mı?
Hadi bakayım sıktım kendimi.
<laughs>
Ulan sanki rovaşata çekiyor ya.
Kendi üstüne zıplıyor.
<laughs> Zıpla bakayım hadi.
Geri gel. Tamam tamam kalk. Tamam ben sporcuyum biliyorsun.
Kafaya yemeseydim atlardım. Nereye attın?
Yo atlardım cidden atlardım.
O zaman şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Ha doğru.
Çektiğini sana uyguluyorum. Ne?
Kafaya su balonu patlat.
Oh.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oh oh oh.
En korktuğum şey başıma geldi.
Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç.
Abla neydi?
Onu at yere ki bunu cebime koyayım ben sonra alayım.
At alıyorum.
Geç şuraya. Geç. Bak şimdi bu şey oldu.
Of. Ya bir bak bizi de ya.
Kafaya da gel. Eğil biraz.
<laughs>
Biraz eğil dedim oğlum.
Tamam da ne kadar izliyor.
Hadi ya Allah bismillah. Oğlum patlamadı lan.
Ah lan kafam acıdı.
Gel.
<laughs> Ben ne diyeyim kafamda bir ıslaklık yok niye?
Gel. Gel.
Aa, bu acıdı.
Allah be bak gördünüz.
Aa.
Aha hava soğuk vallahi soğuk ya.
Daha bu soğukta da ayazda da atmada ya.
Gel. Ah. Ali Baba'dan çözümler tükenmez.
Bunun ödülü senden almazdım.
Ne cezası istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Balon şeylerini al.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan kafama mı tekme atacaksın?
Gel. Oo. Yok yok öyle bir niyet.
Gel buraya gel.
Acı biberi. Bu kolay.
Ya bu ödül ya. Ben yedireceğim inşallah ver hani ver.
Ödül ya. Al.
Önce şeyini bir at. Al. <laughs> Boldan da. Kırtlanlar içine soktum onu. Al abi. Al.
Aşırı acı değil ama normal. Bakın ha. Yedim ondan gördüğünüz gibi.
Lan ödülü çıktı adama ya.
Ah.
Böyle bir şey olur mu ya? Bir bardağı un koy, un bitene kadar üfle.
Oh. Bu güzel ceza. Bak şimdi.
Bunu arkadaşlar 23 Nisan'da yapıyorduk. <laughs> Sonra.
Ye. Biraz üfleyeceksin o unu. Oğlum ben tutmayacağım. Sen tut, sen tut.
Ha tamam dur.
Bak nasıl biliyor musun?
Tamam bileyim 23 Nisan'a katılmıştım.
Üfle. Bak şöyle gel.
Tamam dur anladım ben. Dur da bir dur da.
Yan üfle. Tamam.
La dur.
Şöyle dur.
Tamam ayarlayacağım.
Üfle. Yüzüne tutsan ama zaten yüzüne tutma. Üfle. Üfle. Çıkar. Oğlum o nasıl üflüyor?
Dur nefes alayım.
Üfle. Üfle.
Bak yapma şunu.
Ya üfle. Aha çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Üfle. Oh yüze bak yüze bak yüze bak yüze bak.
Tüh, lan. Ne var?
Oğlum üfle de. Ya sen üfleyemeyeceksin ben.
Korkayım mıyım ben ya?
Ya üfle diyoruz sen üfleyemiyorsun ya. Allah Allah ya. Böyle üfleyeceksin ya. Bakayım. Yüze bak yüze bak. Kafaya kaldır kafaya. Biraz eğil.
Ben nefes alayım ya.
<laughs> Güzel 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 güzel. Sıra kimde? Gel bir tokat atayım da gitsin oğlum.
Ya hayır o işi geç.
Tam da un çıksın gel gel biraz gel.
Ya hayır Allah kulağımın içine girdi dur.
Tam da tam da gel.
Ya bir dur da ya.
Sıra ben de seçiyorum cezamı. Bir kaşık tuz ye. Ya oğlum ben ya nasıl ödül ya?
Ya adam hep ödül çıkıyor bu ne ya?
Ananın nikahı.
Salak önüne düşürdü yere.
Ben bir kaşık tuzumu alayım.
Abi bak ya halıma bak ya.
Bak aha.
Ben hani ben yedireceğim insan. O ne diyor lan?
Yok oğlum. Bir kaşık da.
Ha ha ha. İçine jelon atılsın ya. Jelon atılsın.
Çek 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 bu ne ya? Dur dur dur. Su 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 su.
Arkadaşlar siz o gitti gelene kadar kanala abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Daha çok güzel videolar olacak inşallah hep beraber. Güzel bir şekilde. Gel hadi gel.
Kuru tuz yiyilmez. Seç.
Alt tarafı ben un yiyorum bildim.
Kuru tuz yiyilmez ya. Ne?
Tıraş köpüğüyle tokat at.
Uf. Uf. Gel.
Ben sana atmam lazım değil mi ha?
Yo sen kendi seçsin kendi. O şuraya otur.
Ha.
Ben şimdi güzel bir tokat atacağım sana. Hiç darılma.
Eline koy da.
Elime de zaten. Bak.
Bir çalkalan istiyorsun.
Oğlum bu şey mi?
Su oldu lan.
Oh.
Tamam lan tamam fazla mı?
Fışkırdı. Bak görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Dön kıbleye.
Yavaş vur.
Tamam dön. Dur. Al elini.
Dur.
Al elini.
Yavaş vur ha.
Tamam tamam kafaya kaldı şöyle. Un mun. Oh sen bugün pasta olur.
Allah! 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 Lan kulağıma ne yaptın hani?
Ya bir daha. Dur.
Güzel kokuyor ya. Oh, kokusu güzel.
Güzel kokuyor. Bir de sol.
Lan kulağımdan al.
Tamam dur.
Ne yaptın kulağımın içine?
Dur.
Tokat attım sana kulağıma değil.
Dur.
Ananı girdi içine. İçine girdi Ali Bey.
Tamam orayı
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
hallederiz dur.
<laughs> Senin ben yapacağın işi.
Dur. Bir de tersten atayım şöyle.
Ha, şu an daha iyi açıldı.
Bir de tersten gel.
Ha buraya vur, ha buraya, kulağıma değil.
Tamam tamam alın. Oğlum.
Oğlum kulağımın içine girdi.
Ama oraya sekiyor.
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Dur dur alayım ben dur. Oraya sekiyor da ben ne yapacağım ama?
Dur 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 ben ayarlayacağım dur. Şu an kulağım duymuyor ya cidden bu arada.
Oğlum elim belim battı ya. Ulan tokat ben mi yedim tokatı ben mi bunu attım?
Ha şu an açıldı bak.
Tamam. O zaman seç. Ha ben seçiyorum dur.
Ya bir şey çıksın sağda abi bir vurayım sağda bir şey diyeyim sana.
Dur.
Amin.
Yüze bir bardak su fırlat.
Ha ver hani ver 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 ver.
Al.
Ha.
Elim battı ya.
Halıma bak ya.
Oğlum burnumun içine at suyu.
Başlarım burnuna.
Gel şuraya.
<laughs>
Dur.
Ne kadar komik.
Dur dur hadi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ha sen bağırırken iyiydin.
Buna çok şiddetli ceza. Yüzü tipe bak tipe tipe bak.
Karizma adam ne hale geldi arkadaşlar ya.
Tabi tabi seç. Son cezamız bakalım ne çıkacak ona. Ne çıktı?
Saçma ya dans yap.
Oo iyi. Saçma bir tane dans yapalım. Gel şuraya.
Ödülü dedim bu muydu?
Ödül de. Hadi bakayım. Saçma dans. Oğlum niye arkanı dönüyorsun bana?
He.
Saçma bir dans.
Ben ne anlarım dans etmesine?
Bu nasıl saçma?
Bardak.
Şöyle.
He.
Bir şey yap yani. <laughs> Saçma bir şey olacak da.
Al. Lan.
Oğlum saçma dans. Ben etkilenmedim.
Tamam.
Ben utanmadım adına.
Tamam. Nasıl diyeyim oğlum bir hareket.
Saçma bir yap bir şeyler.
Tamam dur.
Ya bu ne yapıyor ya? Buna o zaman ya tamam neyse.
Tamam. Tamam dur bir dakika tamam. Kapat.
<laughs> Tamam dostlar dediğim gibi bu mal olduğu için yapamazdı saçma dansı dedikten sonra lan benim de yüzüm burnum tıkandı suyla.
Sana bunun hesabını soracağım ben sen.
Bizden bu kadar. Ne tarz videosu istiyorsanız yorumlarda belirtin ki like atın, bu serinin devamı gelsin.
Aynen. Like atın.
İkincisinde de güzel bomba cezalarla geri dönüş yapacağız.
Yapacağız.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.